Merhaba arkadaşlar, makinede mantı hamurunun yoğrulup yoğrulmadığını, sert hamurun merak edenler vardı. Ben de şimdi mantı hamuru yoğuruyorum. E, tüm malzemeleri koydum. İşte bir yumurta, üç su bardağı un, biraz bir bardaktan az, yarım bardaktan fazla su. Bu şekilde bir de çalıştırdım. Bir yaklaşık on dakika çalıştırdım. Aslında bana hamurun kıvamı yeterli geldi. O esnada mantı için hazırlarken bir baktım ki hamur gayet olmuş görünüyor. İkiye almama gerek kalmadı. Ama alırsam ne olur? Yani gerek olmadı. Homojen ve özleşmiş bir hamur oldu aslında. Makinenin sallanışı. Burası sallanmak zorunda elime basma tulumba gibi. Çünkü sallanmazsa burada kırılma oluşabilir. Şimdi tek elle yapınca bir dakika. O hamurun sertliğinden kaldıramamışım. Hamur bayağı, şöyle göstereyim. Böyle bayağı bir sert bir hamur oldu ve bunu hiç zorlanmadan birinci ayarda yaptık. Merak edenlere göstermek istedim. Böyle hazırlıksız bir video oldu. Böyle işinize yaradıysa mutlu olurum. İyi günler diliyorum.